Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bizim istediğimiz çanta vlogu çekiyoruz. O zaman ben size şimdi eşyalarımı tanıtmıştım. Şimdi çantamı hazırlıyorum. Vlog çekiyorum. O zaman haydi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar yaptığım, e, aldıklarımı gösterdiğim vlogda bu ikisini göstermemiştim. Ben takım almıştım. Böyle. Çantam bu. Valiz tarzı.
Arkadaşlar öğretmenimiz listeyi göndermiş.
Güzel bant.
Olması gerekenler kitaplarını şöyle bakın. Hepsini kapladık. Zeynep'in defterlerini, kitaplarını. Şöyle bakın.
Evet.
Şöyle. Şimdi Zeynep'ciğim, pazartesi günkü dert ders programında hayat bilgisi defterin, ha?
Hayat bilgisi defterimizi.
Hayat bilgisi defterin.
Bu muymuş?
Hangisi? Bak bakalım anneciğim.
Heh, bu. Evet bu. O zaman ilk önce koyayım.
Hayat bilgisi defteri. Tamam, defterini koy sen.
Ben ilk önce her zamanki gibi dosyamı koyuyorum.
Evet, dosyanı da koy anneciğim. Bunlar her zaman olması gerekenler çantada. Dosyanı al bakalım.
Evet. Bunlar yeni nesil arkadaşlar dosyamız.
Evet.
Bunlar çok iyi kullanılıyor çünkü yani bayağı bir dayanıklı bir dosya.
Hayat bilgisi. Ee, arkadaşlar kitapların hepsini götürüyoruz biz. Çünkü öğretmen kitapları orada bırakıyor. Her gün bunlara ağırlık olmasın diye. Şöyle yapıyoruz.
Evet arkadaşlar ben koydum.
Kitabını koymayalım anneciğim. Kitapları e, seni okula götürürken zaten ben de geleceğim ya.
Elimizde taşıyoruz. Evet.
Bunları elimizde götürürüz. Defterini koydun.
Evet anneciğim, başka ne? Ben okuyayım.
Tamam, oku bakalım.
Pazartesi matematik defterimiz.
Tamam, matematik defterini de al.
Neredeymiş o? Buradaymış. Böyle şirine bir şey var böyle.
<laughs> Evet, matematik defterini kaplamadık çünkü böyle çok şirin.
Çok şirin. Çünkü e, bir de burası böyle olduğu için katlanmayabilir, yırtılabilir diye.
Evet. Koy bakalım anneciğim.
Matematik defterim bu da.
Matematik defteri.
Evet bakıyorum yine. Türkçe. Hmm. Biz bütün kitapları koyuyoruz yani.
Türkçe.
Yine.
Türkçe.
Türkçe nerede?
Defterin orada anneciğim.
Heh. Böyle bir tane Türkçe var. Mor kapladık arkadaşlar.
Tamam.
Belli oluyor mu bilmiyorum.
Tamam. Türkçe defterini de koy anneciğim. Hazırlıyoruz arkadaşlar. Hafta sonu hazırlayalım dedik.
Evet. Şimdi neymiş? Aa, iki ders matematikmiş. Ben hayat bilgisi, matematik, matematik, Türkçe, Türkçe, beden eğitimi.
Türkçe.
Burada bir şey yok.
Tamam.
Burada beden eğitimi.
Beden eğitimde rahat. O zaman şöyle yapıyoruz Zeynep'ciğim. Ee, çantana her zaman konması gerekenleri koyuyoruz. Şu söz, sözlük, imla kılavuzu arkadaşlar.
Bunları ben öne koymak istiyorum.
Bunlar her zaman olması gerekiyor. Şu neydi bunun adı?
Abaküs, abaküs.
Abaküs. Evet. Bunları öne koy anneciğim. Hani karışmasın.
Koyacağım arkadaşlar.
Evet.
Evet, şimdi ilk önce şu yazım kılavuzu.
Islak mendil. Ee, kolonyamız. Bunlar her zaman dezenfektanımız.
Dezenfektanımız yani. Her zaman olması gerekiyor.
Evet. Dezenfektanla kolonyayı istersen en öne koy.
En öne koymak isterim.
Şunu, şunu da koy anneciğim.
Abaküsü hemen.
Evet.
Bu çanta bu sene çok büyük olduğu için her şey sığacak gibi hissediyorum.
Evet. Cetvelin de anneciğim şöyle şeylerin, defterlerin arasına koy. Bence kırılmasın. Hı.
Şöyle buraya sığdı sadece.
Gerçi yumuşak bir cetvel o zaten. Evet.
Çünkü böyle şey rahatlıkla yapmamız için bir bu sefer yeni
Hı hı. Ha. Şu önüne de kolonyanı koy sadece bence. Bir de bozukluk paranı.
kolonyayla ıslak mendil, cüzdanım.
Yok, ıslak mendili ön şeye koy. Oraya sığmaz.
Sığabilir miyim? Tamam. Arkaya koyuyorum o zaman.
Hı?
Arkaya koy. Şunların yanına şöyle. Evet. Şuraya da bozukluk paranı bir de cüzdanını.
Cüzdanımızı. Sıcak mı bu? Heh, buraya bitti.
Tamam. Okey. Evet, orası bitti.
Burası bu kadar sığıyor.
Evet, kalemliklerini koy şimdi.
Biz bu sene bunu kullanmayacağız arkadaşlar.
Tamam, onu istenildiği zamanmış.
Buraya.
Öğretmenin öyle yazmış.
Ha, o, o zaman öyle.
Tamam, suluğunu koy kenarına.
Sulu. Aa, arkadaşlar ben size sulumu göstermiş miydim?
Sulu. <laughs> Suluğu da.
Termos tarzı bir şey bu arkadaşlar.
Zeynep her şeyi yeni aldı arkadaşlar.
Böyle. Evet, ben büyücü.
<laughs>
Çok güzel. Buz gibi.
Tamam, hadi bakalım. Takım oldu hepsi Zeynep. Çanta.
Pembe pembiş pembiş pembiş.
Evet, pembiş pembiş.
Benim her şeyim pembedir.
Kalemliği de takım. Beslenmesi.
İçindekileri de gösterelim.
Yok anneciğim, kalemler var zaten. Tamam, istiyorsan göster.
Her zamanki gibi arkadaşlar zaten. Ne olacak? İşte bir kalem, makas, işte o bu.
Hı hı. Evet.
Silgi falan.
Aynen.
Bu kadar.
Tamam.
Bunu da ben arkaya koyuyorum ya da öne mi koyayım ki?
Şuraya, şuraya koy işte.
Tamam.
Daha iyi olur.
Daha iyi bence.
Şu, dur şu yamulmasın anneciğim. Hı.
Cetvelimiz evet arkadaşlar yamulmaması gerekiyor.
Aynen.
O zaman buraya da bu kadar sığdı.
Evet.
Ben de buraya koyayım.
Tamam. Şu kalemliğine de kuru kalemleri koydu. Arkadaşlar bakın, bunu çok beğendi Zeynep.
Bu durmuyor.
Ee, araba. Şöyle kuru kalemlerimizi koyduk bunun içine.
Altını da göstereyim. Ben bunu da...
Onda da fosforlu kalemimiz var. Onda defterleri.
Aa, bunu da koymamışız.
O ne anneciğim?
Fosforlu kalem.
O da mı kalem?
Göstereyim.
Bakayım. Hmm, renkli.
Bunu bize karne gününde vermişlerdi. Kışın karne gününde vermişlerdi.
Aa evet, hatırlıyorum. Tamam, hatırladım.
Burada da kalem tıraşı var. Nasıl açılıyor derseniz böyle.
Oo, çok güzelmiş.
Gözlü.
Gözlü.
Gözünü açıyorsunuz.
Tamam, onu da şeylerin yanına koy.
Buraya sığdı.
Tamam, süper. Kapat şimdi çantanı. Çünkü başka bir şeyimiz yok.
Bakalım başka bir şeyimiz kalmış.
Kuru kayalar, kuru kalemlerimizi, o, bunlar istenildiği zaman gidecek anneciğim.
Aa! Oyun hamuru.
Ama oyun hamurları istenildiği zaman gidecek.
Oyun hamuru.
Onlar görsel sanatlarda.
Ha, o zaman tamam.
Ee, şöyle bir melodika aldık arkadaşlar. Bir bakın. Çantasını, çantanı kapat aşkım. Tamam.
Evet.
Evet, Zeynep okula hazır. Biz de bu hafta başlıyoruz okula. Biliyorsunuz Zeynep raporluydu arkadaşlar. Dün kontrolümüze de gittik. Her şey çok yolunda. Çok iyi.
Evet.
Öğretmen artık okula başlayabilirsin dedi. Ama ne dedi anneciğim?
Koşmamam gerekiyor.
Ve terlememen gerekiyormuş.
Ama arkadaş.
Bilemiyorum bu mümkün olacak mı arkadaşlar? <laughs>
Ama arkadaşlar ben zaten... Ha bir de ben size bunu göstermedim. Yemekhane kartı.
Yemek kartın.
Bunu ben şimdi size gösteriyorum.
Hmm.
Bu termos.
Termos aldık Zeynep'e arkadaşlar. Bakın çok güzel.
Göstereyim hatta.
Arkadaşlar bu arada bunu gerçekten tavsiye ederim. Bir arkadaşımız aldı.
Trendyol'da.
Çok memnun kaldı. Şöyle bir açalım bakın. Ee, çok sıcak tutuyor.
Ve çok sıcak tutuyormuş.
Aşkım şöyle bir çevirir misin?
Ben çevireyim anneciğim.
Ee, sıcak çorba bile koysanız hiç soğumuyor.
Yani.
Çünkü çantası da termoslu, bakın. Bakın.
Bakın.
Tüm annelere
O kadar geniş ki yani.
alta çorba, üstte yemek konabiliyor bu şekilde. İçine konuyor. Çok biz de aldık bu sene o yüzden. Çok memnun kaldı arkadaşlarımız.
Trendyol'dan arkadaşlar tavsiye ediyoruz cidden.
Evet. Tavsiye ediyoruz şiddetle.
Ah.
<laughs> Bakın.
Yani şiddetli yağmura bile koruyor arkadaşlar.
Evet. Şu da meyve, Zeynep'in meyve tabağı diyeyim.
Tabak yani tabak değil de kalıbı.
Evet. Evet, kalıbı.
Ha.
O ne anneciğim?
Bunu biz kalemlik zannettik arkadaşlar.
Ha, kaşık çatal koyacağız buna. Bunu da yanına koyuyoruz. Evet. Bunun yanına arkadaşlar şöyle kenarına koyacağız bunu da.
Hı hı.
Evet. Anneciğim bir de melodikanı göster arkadaşlara. Bir de melodika aldırdı öğretmenimiz.
Ben açayım hemen.
Bu sanırım bütün iç, ikinci sınıflarda var bu sene arkadaşlar.
Her zamanki gibi.
Bakın çok güzel. Aslında Zeynep'in bundan vardı ama bazı yerleri koptuğu için yeni almak istedi.
Ve bu da silme şeyi sanırım. Böyle ağzını falan silmek için.
Evet. Bununla çalmayı öğrendiği zaman da size videolar çekeceğiz.
Evet, bir tane videomda vardı arkadaşlar. Onu yeşille çekmiştim hatırlarsanız. O zaman da çok küçüktüm.
Evet.
Gargimle birlikte çekmiştim arkadaşlar.
Evet, kargısıyla beraber doğru. Evet anneciğim.
Şimdi bunu da koyayım ben.
Tamam.
Tamam. Şimdi oyun hamurumuzu gösterelim. Ee, böyle altılı bir oyun hamuru aldım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.
Evet, görüşürüz. Yarın yine çekeceğiz.
Görüşürüz.
Yarın okula giderken.
Evet.
<laughs> İlk gün diyerek.
Evet.
Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Desteklerinizi bekliyoruz.